Ne tükenmez derdimiş şu bekârlık bekârlık. Ne tükenmez derdimiş şu bekârlık bekârlık. Çilelerden çile inmiş şu bekârlık bekârlık. Çilelerden çile inmiş şu bekârlık bekârlık. Yerime göz dikenler, gıpta ile süzenler. Yerime göz dikenler, gıpta ile süzenler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler. Kimselere diyemem, halimden söz edemem. Kimselere diyemem, halimden söz edemem. Bugünüm dünden farksız gelip geçiyor günler. Bugünüm dünden farksız gelip geçiyor günler. Yerime göz dikenler, gıpta ile süzenler. Yerime göz dikenler, gıpta ile süzenler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler. Bekarın derdi bitmez, ne anlatsam kâr etmez. Bekarın derdi bitmez, ne anlatsam kâr etmez. Akşamların hüzünüdür ley, geceler geçmek bilmez. Akşamların hüzünüdür ley, geceler geçmek bilmez. Yerime göz dikenler, gıpta ile süzenler. Yerime göz dikenler, gıpta ile süzenler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler. Bekârlık sultanlıktır, keyfine bak diyorlar. Bekârlık sultanlıktır, keyfine bak diyorlar. Kraliçen olmayınca sultanlık neye yarar? Kraliçen olmayınca sultanlık neye yarar? Yerime göz dikenler, gıpta ile süzenler. Yerime göz dikenler, gıpta ile süzenler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler. Bilemezler bilemezler neler çekeriz bizler.